Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Hepinize öncelikle güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Bitcoin'de 67.000 dolarlık yeni bir ATH'tan sonra şu anda fiyat 60.500 dolar seviyesine kadar sarktı. Buradaki kritik seviyeler nelerdir? Bundan sonra bizi neler bekliyor? Yönümüz neresi olacak? Bunları konuşacağız. Yine bunun ardından çok kritik haberler var. Kripto para piyasası ile ilgili bunları değerlendireceğiz. Altcoin'lere bir bakacağız. 17 Ekim'de paylaşmış olduğum altcoin sepeti uzaya vurmuş durumda. Bununla ilgili son durumu paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Yine buna ilaveten 20 Ekim'de paylaşmış olduğum IDO projelerindeki son duruma bir bakacağız. Bunları inceleyeceğiz. Son olarak da şu anda değerlendirilebilecek olan altcoin'ler nelerdir? Bunları tekrardan masaya yatıracağız. Fırsatlar nerede? Bunlara bir konuşacağız arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Hızlı bir şekilde analizlere başlıyorum. Analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, katıl butonuna tıklamayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın diyorum. Analizlerimize başlıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ilk etapta Bitcoin'e başlayacak olursak şunu söylemek gerekir. Burada şu anda korkulacak, endişe yapılacak herhangi bir durum var mı diye baktığımızda aslında şu anda korku veya panik yapılacak herhangi bir durum olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Niye diyeceksiniz? Bakın şurada şunu paylaşacağım. Burada grafiğe baktığımızda karşılaştığımız benzer patern var arkadaşlar. Bakın burada şunu şöyle bir göstereyim. Tam olarak şu alanda bakın. Geri çekilme, geri çekilmeden sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareket geliyor. Bakın yine burada aynı şeyi görüyoruz. Bu yukarı yönlü hareketten sonra aşağı yönlü bir düzeltme. Daha sonra tekrardan daha da yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bundan öncesinde tekrar bir düzeltme, bakın şurada. Daha sonra tekrardan yukarı yönlü, yani higher high formasyonuna devam ediyor burada patern. Yine bunlardan bakın şurada da tekrardan aynı durumla karşılaşıyoruz. Bakın şöyle göstereceğim. Daha sonra tekrardan daha yüksek bir tepe. Şu anda da bulunduğumuz durumda aslında bir düzeltme hareketinin geldiğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar şunu değerlendirmekte fayda var. Şimdi Ekim'in başından bu yana sürekli bir yükselişin devam etmekteydi. Dolayısıyla şimdi Bitcoin'de hafif bir nefeslenme zamanı.
Bu düzeltmeden sonra tekrardan hedefimizin kaldığımız yerden devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda korku, panik, endişe yapılacak bir durum yok. Ne zaman korku çanları tekrardan çalmaya başlar? Bunu biraz sonra tekrardan sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi şu anda aslına bakarsanız bunun bir düzeltme hareketi olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Şimdi yine Bitcoin'e aslına bakarsanız günlük bazda baktığımızda arkadaşlar burada çok güzel bir yükseliş kanalımız vardı hatırlarsanız. Bu yükseliş kanalı içerisinde istediğimiz durum neydi? Bitcoin formasyonunun aslında her seferinde higher high formasyonunu sürdürülebilir hale gelmesi ve önümüze çıkan direnç seviyelerini hızlı bir şekilde aşmamız. Burada hali hazırda aslına bakarsanız dediğim gibi yeni bir 67 binlik bir ATH gerçekleştirdik. Bunlardan fiyat şu anda yükseliş kanalının altına sarkmış durumda. Bu istediğimiz bir şey değil arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken durum nedir? Buradaki kanalın, yükseliş kanalının aslına bakarsanız dip noktaların direnç olarak karşımıza gelmesi ve fiyatın buradan tekrar sekerek yukarı hareketine devam etmesi. Burada gözlemlenmesi gereken ilk seviye aslına bakarsanız burada çizmiş olduğum üzere 60 bin dolar seviyesi bizim için kritik seviyede arkadaşlar. Buradaki herhangi bir kapanışın haftalık, günlük kapanışın 60 bin dolar altında gelmemesi gerekir. Bu bizim için önemli bir nokta olacaktır ilk etapta karşılaştığımız. Yine bunun ardından fiyatın tekrardan yukarı yönlü boğalar tarafından buradaki yükseliş kanalı içerisine sokulması gerekir arkadaşlar. Bunu takip etmemiz gerekiyor yakından. Yine bunlardan haftalık bazda Bitcoin'e baktığımızda şu anda aslında Fibonacci 0.786 yani 57.200 doların üstünde bir fiyatla hareket ettiğini görüyoruz. Bu bizim için pozitif bir durum. Burada görebileceğiniz üzere Fibonacci 1 noktası yani 64.953'ü geçtik. Bunlardan bunu destek haline getiremedik arkadaşlar. Bu ilk etapta istediğimiz önemli noktalardan bir tanesi bu alanın destek olarak çalıştırılması. Buradan red yedik. Red yedikten sonra fiyatın geri çekildiğini şu anda aslına bakarsanız 60.600 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Burada az önce bahsetmiş olduğum gibi bizim için ilk etapta haftalık olarak 60.000 doların altında bir kapanışın gelmemesi bizim için çok çok kritik bir seviyede. 60.000 doların altına gelmemiz halinde arkadaşlar bir sonraki direnç seviyemizi aslında kaybetmek istemediğimiz buradaki 57.200 dolar seviyesi olacak ki bu da Fibonacci 0.786 noktasına gelmektedir. Şimdi MACD'ye baktığımızda aslında MACD'de pozitif yönlü hareketin devam ettiğini göreceksiniz arkadaşlar haftalık bazda. Dolayısıyla henüz panik, sıkıntı olacak herhangi bir durum söz konusu değil. Bunu ilk etapta belirteyim tekrardan. Şimdi Ethereum'a bakalım hızlı bir şekilde. Ethereum'a baktığımızda aslında bakarsanız burada ters bir obo formasyonu yani omuz baş omuz formasyonu olduğunu gördük arkadaşlar. Bunu konuşmuştuk halihazırda tam olarak bu seviyeler dedik. Daha sonra fiyatın aslında 4590 dolar seviyesinde bir hedefi olduğunu konuşmuştuk formasyonun. Burada aslına bakarsanız 4375 dolar seviyesine kadar geldik. Yani bir önceki ATH seviyesine kadar ulaştık. Buradan arkadaşlar ne yazık ki red yedik. Red yedikten sonra şu anda aslına bakarsanız Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber Ethereum'daki geri çekilme de geldi.
Şu anda 3960 dolar seviyesinde bizim için önemli olan kritik direnç seviyelerinden bir tanesi buradaki Fibonacci seviyesi arkadaşlar. Fibonacci 1 noktası yani 3962 dolar seviyesinin kaybedilmemesi gerekir. Burada herhangi bir haftalık kapanış veya gün kapanışının gelmemesi gerekir. Bu ilk etapta korumamız gereken seviyedir. Buradaki yükselişin aslına bakarsanız devam etmesi adına. Şimdi yine bunun ardından dediğim gibi 17 Ekim'de sizinle bir altcoin sepeti paylaşmıştım arkadaşlar. Bu altcoin sepetinde diğerlerinde olduğu gibi uzaya fırlatmış durumdayız. İsterseniz onu hızlıca bir inceleyelim. İlk etapta neden konuşmuştuk aslına bakarsanız Ren'den bahsetmiştim size. Destek retest alanı iyi bir giriş demiştim. Görebileceğiniz üzere buradan değerlendiren kişiler için yaklaşık olarak %19 gibi çok güzel bir kar bırakmış durumda. Yine buna ilaveten ANKR'den bahsetmiştim size. ANKR coin arkadaşlar burada da destek seviyesi retest iyi bir giriştir demiştim size. Buradan değerlendiren arkadaşlar da yaklaşık olarak %33.72'lik çok güzel bir kar marjını cebe indirmiş bulunmaktalar. Buna ilaveten Solana'dan bahsetmiştim size. Burada bir simetrik üçgen formasyonu içerisinde olduğumuzdan konuşmuştuk. Burada bu simetrik üçgenin kırılması halinde yukarı yönlü hedefimizi vermiştik arkadaşlar. Buradan da giriş alanı olarak 153 dolar ve altının iyi bir giriş olduğundan bahsetmiştim size. Burada da değerlendiren arkadaşlar aslına bakarsanız %40 civarına çok güzel bir karı tekrardan cebe indirdiler buna ilaveten. Ekstradan Serum'dan bahsetmiştim size arkadaşlar. Serum'da da burada iyi giriş seviyesi olarak 6.98 alanlarından bahsetmiştim. 6.91 daha doğrusu. Buradan da değerlendiren arkadaşlar yaklaşık olarak %18.37 civarında bir rasyo ile ayrıldılar buradaki trade'den. Paylaşmış olduğum sepetleri değerlendiren arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum. Bunun ardından altcoin sepetlerimize ilaveler de yapacağız. Bugünkü videoda birkaç tane altcoin'den bahsedeceğim size arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde 20 Ekim'de paylaşmış olduğum IDO projelerinden bir bahsedeyim size. IDO projelerine baktığımızda aslına bakarsanız neden bahsetmiştim arkadaşlar? Hızlı bir şekilde inceleyelim. Wonder Hero'dan bahsetmiştim. Wonder Hero IDO fiyatından bu şu ana kadar aslına bakarsanız 14.68x yaptı. Yani %1367 gibi çok güzel bir kar rasyosu geldi. Bunun ardından konuştuğumuz bir diğer IDO projesi Hero Arena'dı. Hero Arena'ya baktığımızda da 18x gibi çok güzel bir kar bıraktığını görüyorsunuz. Yine buna ilaveten konuştuğumuz diğer proje neydi? Dimo'du arkadaşlar. Dimo da yine Play to Earn projesiydi. Burada da 10x yaptık. Bunlardan SinCity'den bahsetmiştim. Metaverse projesiydi arkadaşlar. Burada da yaklaşık olarak 11.21x gibi muazzam bir kar rasyosu koyduk. Son olarak da bahsetmiş olduğum proje Three Kingdoms'ta arkadaşlar. Three Kingdoms'tan da şu anda yaklaşık 27.49x'lik muazzam bir kar rasyosu koymuş durumdayız. Değerlendirebilen arkadaşların, yani IDO'dan alabilmiş arkadaşların ceplerini güzel doldurduğunu görüyorsunuz. Güle güle harcamalarını diliyorum.
Buradaki projelerle ilgili güncellemeleri paylaşmaya devam edeceğim. Yeni projeler geldikçe bunları da paylaşacağım sizinle. Dolayısıyla tekrar hatırlatmak istiyorum. Canlı yayınlarda bunları detaylıca inceliyoruz. Katıl butonuna tıklayarak oradaki paketleri inceleyebilir ve sizin için uygun olan paketten faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatmak isterim. Yine çarşamba ve cumartesi günleri özel canlı yayınlarda bunları masaya yatırıyoruz detaylı bir şekilde. Gelelim altcoin'lere arkadaşlar. Bu dönemde değerlendirilecek altcoin'ler nelerdir? Bunları bir konuşalım isterseniz. Şimdi ilk etapta paylaşacağım coin Ocean Protocol, bir DeFi projesi aslına bakarsanız. Buradaki formasyona baktığınızda şöyle bir durum söz konusu. Hemen onu hızlı bir şekilde size göstereyim. Burada bir ters oba formasyonu olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir çizelim hızlı bir şekilde. Sol omuz baş. Bunun ardından arkadaşlar şurada da sağ omuzu göreceksiniz. Bu formasyonun çalışması için ilk etapta gözlemlenmesi gereken seviye nedir diye konuşacak olursak şöyle düzeltelim. Ve hedefi de konuşalım. Hedef noktası olarak arkadaşlar burada yaklaşık olarak 1.1963 yani 1.20 dolar civarında bir hedef noktası var bu formasyonun. Bu formasyonun çalışması için ilk etapta şuradaki aslına bakarsanız 91.30 seviyesinin kırılması gerekir. Burada gözlemlenebilecek olan durum aslında buradaki alanın kırılması, kırıldıktan sonra bir retest arkadaşlar. Retestten sonra tekrardan yukarı yönlü hareket. Yine bunun ardından daha önce buradaki projeye girmemiş olan arkadaşlar için, yeni giriş yapan kişiler için buradaki alım seviyesi nedir diye bakacak olursanız burada 0.5 Fibonacci yani 0.7268 alanları ve yine bunun ardından 0.382 Fibonacci yani 0.63 alanların iyi giriş olduğunu söylemek mümkün. Yani aslına bakarsanız bu alanla bu band aralığında giriş seviyesi iyi bir giriş olacaktır arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Yine bunlardan paylaşacağım bir diğer coin arkadaşlar Reef Coin olacak. Reef Coin'e gelip baktığımızda aslına bakarsanız burada muazzam bir çanak kulp formasyonu olduğunu göreceksiniz. Şöyle hızlı bir şekilde çiziyorum sizin için. Bakın şuradaki alan arkadaşlar bizim için kritik bir seviye olacak bu alanın kırılması. Bakın şurada çanağını yapıyor. Bunlardan buradan da kulbunu yaptı arkadaşlar. Bir kırılma geldi. Şu anda bir retest aşamasında olduğunu görüyorsunuz. Bakın şöyle ne yaptı fiyat? Geldi. Burayı kırdı arkadaşlar. Kırdıktan sonra tutunamıyor. Tekrar düşüş. Buradan tekrar bir retest. Şu an tekrardan retest içerisinde burada tutunması halinde yukarı yönlü fişek hareketimiz gelecektir. Peki buradaki hedef seviyesi nedir diye konuşacak olursak ilk etapta buradaki hedef seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak 0.04320 alanı olacaktır. Yine bunlardan bu formasyonun çalışmasıyla beraber aslında bir sonraki diğer hedef alanı nedir diye bakacak olursanız çanağın derinliği kadar yukarı yönlü bir hedefimiz vardı biliyorsunuz. Bu da bizi Yaklaşık olarak 0.04827 aralığına kadar getirecektir. Dediğim gibi ilk etapta gözlemlenmesi gereken buradaki kanalın retest sonrası yukarı yönlü hareketin gelmesi. Buna ilaveten yeni giriş yapacak olan arkadaşlar için şunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Şöyle bakalım hızlı bir şekilde. Şöyle çizdiğimizde Fibonacci'mizi aslına bakarsanız buradaki iyi giriş seviyesinin aslında 0.5 yani 0.02564 seviyesi aralığında iyi bir giriş olduğunu söylemek mümkün. Yine risk iştahı daha yüksek olan arkadaşlar için buradaki Fibonacci 0.618 yani 0.02773 aralığının iyi bir giriş olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Şöyle çizelim hatta bakın şu bant aralığında 0.02854 yine bunun ardından 0.026 aralığı iyi bir giriş alanı olacaktır dediğim gibi. Yine bunlardan paylaşacağım bir diğer coin'e gelelim arkadaşlar. Burada OneCoin'den bahsedeceğim size. OneChain aslına bakarsanız. Burada Solana'da olduğu gibi bir simetrik üçgen içerisinde fiyatın dalgalandığını göreceksiniz. Burada beklediğimiz durum nedir aslında? Solana'da olduğu gibi bakın arkadaşlar. Buradaki simetrik üçgenin 3 bandının kırılması, kırıldıktan sonra bir retest, retestten sonra fiyatın yukarı yönlü kırılması. Burada iki tane formasyonumuz var dediğim gibi ilk etapta bu fiyatın yukarı yönlü kırılması durumunda giriş yapılabilir retest alanında veyahut yeni giriş yapacak arkadaşlar için. Tekrar hızlı bir şekilde bakalım. Yeni giriş için arkadaşlar baktığımızda buradaki alanın aslına bakarsanız hatta şöyle daha iyi bir şekilde çekelim. İyi bir giriş alanı olarak burada 0.5 Fibonacci yani 0.85 alanı iyi bir giriş olacaktır. Daha risk iştahı yüksek kişiler için burada 0.618 Fibonacci yani 0.8912 fiyat aralığının iyi bir giriş olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Yine bunlardan buradaki hedef seviyemiz nedir? Simetrik üçgenlerin nasıl çalışıyordu arkadaşlar aslına bakarsanız buradaki simetrik üçgenin yüksekliği kadar yukarı yönlü bir hareket beklenir. Burada kırılması halinde bir sonraki hedef seviyesi olarak 1.33 dolar olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Yine buna ilaveten bir diğer coin uzun zamandır yerlerde olan birçoğunun da sevdiği çok da fazla soru gelen bir coin arkadaşlar. Bunu hızlıca bir değerlendirelim. SXP. SXP'ye baktığımızda aslında bakarsanız burada bir DeFi projesi. Burada da aslında bir simetrik üçgenimiz var. Simetrik üçgende dediğim gibi nasıl çalışıyordu? Yukarı veya aşağı yönlü kırılması halinde fiyat hareketleri gerçekleşiyordu. Aşağı yönlü kırılması durumunda arkadaşlar ne yazık ki bayağı bir dibe doğru gideceğiz. Yaklaşık olarak 1.49 seviyesine kadar iniş sağlayabilir. Yukarı yönlü kırılması halinde ise bir sonraki hedef seviyemiz aslına bakarsanız 3.24 dolar seviyesi yani 3.21 dolar seviyesi olacaktır. Burada iyi bir giriş seviyesi olarak nedir diye soracak olursanız öncelikle onu söyleyeyim size. Şöyle çizelim.
Fibonacci'mizi çizdiğimizde arkadaşlar burada ilk etapta gözlemlenmesi gereken simetrik üçgen formasyonlarında olduğu gibi bakın iki tane giriş alanımız var. Bir tanesi simetrik üçgeni yukarıdan kırarsak buradan bir retest gelmesi gerekir arkadaşlar ki bu da bizi 2.41.16 seviyesine götürür. Bu retestten sonra yukarı yönlü bir fişek hareketi gelecektir. Bu üçgeni yukarı yönlü kırarsak. Bunlardan yeni giriş yapacak olan arkadaşlar için de burada Fibonacci 0.382 ile 0.236 bandın iyi bir giriş olduğunu söylemek mümkün. Özellikle dikkat edilmesi gereken seviye nedir diye soracak olursanız burada simetrik üçgenin aşağı yönlü kırılması durumunda arkadaşlar, yani aslına bakarsanız burada iyi bir giriş seviyesi için simetrik üçgen aşağı yönlü kırılması halinde 1.44 dolar demiş. Burada panik satışları fazlasıyla olur. Dolayısıyla diplerden yani 1.50'lerden toplama fırsatınız olacaktır. Dolayısıyla buradaki özellikle destek alanı olan Fibonacci 0.382 yani 2.22 alanına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bunlardan bir diğer paylaşacağım proje BAT arkadaşlar. Basic Attention Token. Burada da simetrik üçgenimiz mevcut. Simetrik üçgende iyi bir giriş alanı için dediğim gibi burada ilk etapta bir retest, üçgenin üst bandının kırılması, daha sonra bir retest alanı, bu da bizi 0.71'e götürecektir. Yukarı yönlü hareket gelmesini bekleyeceğiz. Bunun ardından Basic Attention Token için arkadaşlar iyi bir giriş seviyesine baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Burada Fibonacci 0.5 alanı özellikle simetrik üçgenin aşağı yönlü kırılması durumunda 0.6578 ile 0.6390 seviyesinin iyi bir giriş alanı olacağını söylemek mümkündür. Bu alanlardan yeni girecek olan arkadaşlar değerlendirme yapabilirler. Buna ilaveten paylaşacağım diğer coin'imiz arkadaşlar aslına bakarsanız KCS USDT. Burada çok güzel bir şekilde bakın şöyle göstereceğim. Çok güzel bir şekilde bir W formasyonumuz geliyor. Bakın şöyle yapalım. W formasyonumuz. Bu W formasyonu nasıl çalışıyordu arkadaşlar? W'nun derinliği kadar. Bakın şöyle yapalım. Buradaki derinlik kadar yukarı yönlü bir hedefin gelmesi beklenir. Formasyon çalışması durumda. Bu da bizi aslında 20.81 dolara kadar getirecektir. Burada simetrik üçgende olduğu gibi aslına bakarsanız buradaki alanın aslında bakın tam olarak şuradaki alan şöyle çizelim. Şuradaki alanın ilk etapta kırılması gerekir. Bu kırılmadan sonra bir retest beklenir arkadaşlar. Bakın şunu bekleyeceksiniz. Geldi, kırdı. Retest, retestten sonra yukarı yönlü fişek hareketi. Veyahut daha garantici olan arkadaşlar için burada giriş seviyesi nedir? Olası bir Bitcoin'in aşağı yönlü yani 57.000 dolarlara kadar çekilmesi durumunda buradaki giriş seviyemize bakalım. Buradaki giriş seviyemiz ise arkadaşlar Yaklaşık olarak Fibonacci 0.382 9.91 seviyesinin iyi bir giriş alanı olabileceğini söylemek mümkündür. Yine bunlardan paylaşacağım son coin'e geldiğimizde de Glitch Coin'den bahsedeceğim size arkadaşlar. Glitch Coin'deki şu anda mevcut paterni bir hızlı bir şekilde inceleyelim. Paterne bakıyoruz. Yükselişten sonra bir konsolidasyon, daha sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareket arkadaşlar. Şu anda tekrardan bir konsolidasyon, tekrar bir patlama. Burada şu an tekrar bir konsolidasyon içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Buradaki giriş, iyi bir giriş seviyesi nedir diye bakacak olursanız aslına bakarsanız şöyle çizdiğimizde özellikle buradaki bakın Fibonacci 0.382 yani 0.7330 ile 0.6932 alanının iyi bir giriş noktası olduğunu söylemek mümkündür. Yeni giriş yapacak olan arkadaşlar için. Bugün için paylaşabileceğim kritik analizler bunlardır arkadaşlar. Umarım sepete yaptığımız ilavelerden de güzel karlar elde ederiz. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Kanala destek olmak için abone olmayı, katıl butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, aşağı değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.